Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Kaybolan Eke mavimiz geri geldi. Birazdan çekeceğim. Şu anda havada dumanlı var. Yavrular el kadar oldu. Kaldırdık. Uçmaya başladı. Uçtu yani, helal olsun. Kanadını tam çok az kaldı kurutmasına yani. Kuruttu sayılabilir ama bakın iki tane yavruyu bakmış bir kuş. Özlemiş ama uçmayı. İki tane kuyruğu eksik, onlar da geliyor. Abi işte yavruya da kusacak kuş. Uçacak abi. Eke. İşte Allah nasip ederse kazasız belasız. Ayağı da topallıyor diyor. O da düzeldi sayılır. Yarışmaya kaldıracağız işte. Tam eke oldu şu anda. Yavru da büyütüyor hem de iki tane. Dumanlı uçmaya devam. Gerçekten çok emek verdim ben buna. Yavruluğundan beri burada. Özlemiş ama uçmayı arkadaşlar. Gerçekten özlemiş tabii. Kolay değil yani. Makasladık. Ne kadar yattı? 3,5 aydır falan yatıyor. İki tane de yavru baktı. O ara tüyünü düzeltti. Bakın kanadını dizdi. Yavru büyüttü. Çok yoruldu ama güzel bir kuş. Normalde damızlığa attık. Ama biz sözümüzde duracağız. Allah nasip ederse Eke'de atacağız koca oğlanı. Daha da 1,5 yaşında. 1 yaşında falandır, ben size öyle söyleyeyim şu an. 1 yaşında falan. Özlemişim ben de vallahi onu çekmeyi, biliyor musunuz? Uçması, gezmesi falan. İlk videolarda izleyin. Bakın aynı gezmelerini falan yapıyor. Ta o blokların oraya falan gidiyordu. Güzel, 10 tane yavru alsan çıkmaz mesela. Bu bir gerçektir yani. Ben size gerçekten çocukluktan beri besleyen bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bakın 20 tane yavru alırsın. Çıkmaz abi. Çıkmıyor, çıkmıyor. Kolay iş değil bu iş. Seferli güvercin zor iş. Ne yapacaksın? Tutmuş kuş, eke kuş. Şimdi şöyle düşün. Bütün videolarını izlemişim. Mesela bunun yavrularını bir tanesini sahiplendireceğim.
Burada bildirim yapacağım size. Bir tanesini de ben kendim uçuracağım. Çok özlemiş. Çok özlemiş uçmayı. Uçmaya devam ediyor. Size bu güvercinle ilgili kümes temizliği ve bunlarla ilgili ayrı ayrı bir video serisi yapacağım arkadaşlar. İleride inşallah YouTube'da katılı açarsak orada katılda en yüksek katılan kişiye 15 günde kuşu teke nasıl düşürülür? Nasıl hızlı şekilde taklayı çevirttirilir? Hedef eğitimi ve kuşa dayanma nasıl olur? Bunları hızlı bir şekilde anlatacağım. Emin olun bir ay içinde kuş uçuracaksınız. Bakın size söylüyorum. Bir ay içinde kuş uçurmaya başlarsınız yani Allah'ın izniyle. Bir aksilik yoksa. Bunun yavrusu da bu, biliyorsunuz canlı yayında da uçurduk biz bunu. Yaklaşık 25 tane falan yaptı. Bu ağzını açmış mı? Açmıştır. Bu 25 tanenin içinde yani 17 tanesi falan yarım metredir arkadaşlar. Diğerleri de hep 3 metre. Bizim şu direğimiz daha 2 metre hedeften. 1 metre daha koyacağız onun üstüne. Düşünün işte o şekilde güzel bir kuş yani. Özlemiş uçmayı, özlemiş. Çok özlemiş. Bakalım, bismillah dedik başladık. Bu arada Eke Mavi geldi. Eke Mavi bir gün sonra geldi. Gerçekten söyledim zaten size de. O gün. Abi ne haber? Nasılsın?
Ne yaptın?
Video çekiyorum, atacağım benim kanala.
Ha.
Abimiz de Little Caesars'ın sahibi. Güvercin antrenman veriyorum da.
Merhaba değil mi?
Evet, o da bizim komşumuz. Buradaki Little Caesars Pizza'nın sahibi abi. Güzel dostluklar ya, düzgün insanlar. Dumanlı uçmaya devam arkadaşlar. Gerçekten çok özlemiş. Mavi'yi söylüyordum. Eke Mavi bir gün sonra geldi arkadaşlar. Çok korkmuştu ama. Bu videoya Eke Mavi'nin küçük bir videosunu çektim ben ilk geldiğinde. Buraya koyacağım o videoyu. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Eke Mavi geldi. Ağzının açıklayışına bakın. Vallahi ben de sabah geldim buraya. Kedi de bekliyordu. Demek ki geldi sabah. Susuzluktan gebermiş. Hadi geç bakalım. Geç bakalım, geç bakalım. O da fena sıcak vallahi.
Neredeydin lan? Başına iş mi geldi? Susuzluktan ölmüş. Kuşlar biraz taşlansınlar. İyi oldu vallahi, sevindim ya. Gerçekten. İnsanın emek verdiği kuşun kaybolması gerçekten zor. Sen nasıl oldun, gel bakalım. Bacağın iyi mi? Biraz daha iyi sanki he? Aferin. Dumanlı. Onun da bacağı biraz toparlıyor. İnşallah geçer bugün. Biraz daha iyi. Acayip bir nem var yalnız İstanbul'da. Haber vereyim dedim sizlere de arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Koyacağım o videoyu. İyi ya, çok sevindim ya. Çünkü normalde hiçbir şekilde bir yere atan bir kuş değil. Çok iyi biliyorum. Niye biliyorum? Yavruluğunda söktüm. Burada söktüm çünkü. Eke söktüm, pardon, yavru diyorum. Kuş ekeydi. Son 2'deydi geldiğinde. İki kanadını kestim. Normalde yapılmaz aslında eke kuşta. Ben dedim ki çok güçlü bir kuş çünkü ben az buçuk anlarım yani kuştan. O da beni şaşırtmadı yani. Eke başlattık onu. O da mesela şöyle düşün, 10 tane yavru al aynı şeyden çıkmayabilir. Ve bu şöyle bir şey, biliyorsunuz bu dumanlı erkek. Seferli güvercinde performans kuşlarında erkek oynatmak. Yarışmalarda bakın tüzüklerde %99 kuşların hepsi dişidir. Neden dişiyi tercih ederler? Kızmasın. Çünkü erkek çat çat yapar ama işte onun da iyisi var işte. Çat çat yok. Bakın 3,5 ay yatmış kuş. Makasladık. 2 tane yavru el kadar oldu. Geçen videoda attım. Kaldırdım abi bak. Uçuyor.
Yemin ediyorum. Size çok samimi söylüyorum. Bakın normalde yemin işini sevmem ama şu anda sizle birlikte kaldırdık kuşu yani. İlk defa uçtu. Tabii özlemiş o da, uçsun biraz. Hafif de rüzgar var, serin. Bak geldi, bak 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 bak. Öyle ama gücü kalmamış ki bak. Gücü kalmamış. Bak ama hayatta ödün vermez ya. Maşallah. Bakın topallıyor bir ayağı da. Adam yoruldun mu? Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Ayağını da geçecek. Ayağını da geçecek. Ağzını görebiliyor musunuz ne kadar açtığını? Bakın 3.5 ay sonra ilk defa uçtu. Mahvoldu ya. Yaşıyor. Bayılacağım zannetti. İyisin iyisin. Maşallah. Maşallah oğluma. Sizle birlikte uçurdum. Videoyu da biraz uzun çekeyim. Bunu özlemişsinizdir. Ben de özlemiştim. İnanın. Şu anda o kadar heyecanlıyım ki. Gördünüz değil mi hareketini? Uçtu uçtu geldi. O kadar yattı etti geldi ve hedefine vurdu vurdu indi. Bu işte karakterli bir kuş oluyor. Mesela benim namussuz posta videoları izleyen arkadaşlar bilir. Namussuz yani, şerefsiz. İşte bu. Kestim kanatlarının onu da kendini yenilesin diye. Şimdi yumurtlayacak. Namussuz posta bu. Yumurtlayacak, az kaldı. Ama Allah izin verirse bakın. Bakın beyazı gösteriyorum size. Yavru büyüdü. Size bunun yavruluk fotoğrafını da attım. Kanadına kadar kaldı, bakın gösteriyorum beyazın. Şöyle tutayım. Çok az kaldı. Maşallah, subhanallah. Enteresan bir kuş izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok enteresan. Gel bakayım. Bu da dumanlının eşi bozbenekli. Bir de uzaya giden bozbenekli vardı. Ona da bakmışsınızdır. Aynı bununla. Dumanlının ben size bir burada gelip geçen arkadaşlar var. Bir tane motorcu arkadaş var. O da MGF'de Vural ismi. MGF'de yarışmaya kuş kaldıracak. Her gün gelip kuşu izliyormuş mesela burada. En son geldi tanıştık. Abi dedi ben de dedi falan filan. Öyle muhabbet ettik. Dostluk arkadaşlık kurduk. İzledi mesela gözüyle canlı canlı. Kaç kere motorunu şuraya çekti izledi. İşte o bu dumanlıydı. Aferin oğlum sana. Helal olsun. Maşallah. Subhanallah. Onlar biraz taş toprak yesinler. Biz yavrulara bakalım. Video uzun olsun. Bir 10-12-15 dakika olur mu bilmiyorum ama.
Yavrular. Oy. Oy maşallah. Bismillah. Bismillah. Abi soldaki boz benekli atmış. Dumanlı. Boz benekli atmış. Tehlike. Bu da kendisini vermiş. Hop. Şuna. Oğlum yemek yemişsiniz ya, namussuzlar. Maşallah. Onları da bir biraz güneşe çıkartalım. Şöyle biraz güneşlensinler. Yavruları çıkarttım bak, şerefsiz karga geldi. Ha, yavruları yiyecek. 2 dakika bırak. Tuvalete git gel. Semiyallahu limen hamide. İkisini birden paramparça eder vallahi. Hiç affı olmaz. Size Eke maviyi gösterecektim. Uçarsa onu da kaldıracağım. Şöyle. Şunları bir içeriye atalım. Maşallah. İzleyen arkadaşlar maşallah yazarsa çok seviniriz kardeşler. Allah, bir elimle size video çekiyorum. Bir elimle gidiyorum YouTube'u atmak için. Projeyi basıyorum falan, böyle bir 15 dakikalık video. Yaklaşık bir 4-6 saate falan mal oluyor bize ama olsun. Sizlerle tehlikeli, tehlikeli bir beyaz. Sizlerle birlikte paylaşıyorum yani bunu. Hepimiz aynı şeyi seviyoruz. Bu da babasının aynısı oldu maşallah. Bu da bizim bu senenin yavrusu. Geç bakalım, geç lan. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk içeriye. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Geç oğlum. Hadi geç.